Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Opel Astra'yı inceleyeceğiz. Ama bu araç iki bin on üç model sport bir araç. Sizce iki bin on üç model bir Opel Astra alınır mı alınmaz mı? Ee, bu videodan sonra karar vereceksiniz. Şimdi aracın incelemesine geçelim. Hemen araç iki bin on üç model sedan bir araç. Ee, bu araç çok tutuldu ülkemizde. bir üç olduğuna bakmayın. Ee, gayet kuvvetli, güçlü bir araç. Ee, sizi üzmeyecek bir araç. O konuda sıkıntınız olmasın. Aracın dış özelliklerine baktığımız zaman otomatik far sensörü, yağmur sensörü ve, e, arkada ar-, park sensörü var arkadaşlar donanımsal olarak. E, içeride dokunmatik bir ekran yok sport paketin olduğundan dolayı. Sport paketin üst paketi var. O pakette, e, dokunmatik ekranlı olanını alabilirsiniz. E, geçelim hemen. Aracın jantları en önemli göze çarpan özelliklerinden bir tanesi aracın jantları arkadaşlar. Sport pakette gelen jant. E, aracın krom detayları, tabii bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Krom detaylarını, e, görünüş olarak çok yakışıklı bir araç. Çok güzel duruyor. E, alınabilecek bir araç. Hiç iki bin on üç modelmiş gibi gözükmüyor arkadaşlar. iki bin on üç olduğunu anlayamazsınız. Çünkü bu, e, ilerleyen kasalarında Opel Astra, e, fazla bir değişikliğe uğramadı. E, arka tarafa bakacak olursak yine gece, e, çok daha güzel yanıyor arkadaşlar. Gece görüntüsünü de yine çekeriz, e, sizler için. Arkada farları da gerçekten çok spor, e, duruyor duruş olarak. Ve arkada şu tarafta hemen, e, park sensörleri duruyor. Arkadaşlar bagaj hacmi olarak, e, beş yüz elli litre, aileler için birebir bir araç. Hem spor dursun hem, e, aile iç-, kullanımı için uygun olsun diyorsanız bu araç tam size göre. E, hemen bagajı da gösterelim. Bagajı arkadaşlar, e, bagajı içeriden ve kumandadan, e, kontrol edebiliyorsunuz. Arka tarafta bir tuş yok, herhangi bir tuş yok. Açalım. Evet. Bagajı gördüğünüz gibi bu, e, bagajı kumandadan da kontrol ederek açabilirsiniz. Biz şimdi biraz dağınık, kusura bakmayın. E, gördüğünüz gibi bayağı geniş. Tam aslında daha iyi oldu bu, bu şekilde. Yani aile içinde kontrol edilmesi aile içinde daha uygun oluyor.
Evet, bagajı biraz daha yakından göstermek gerekirse gördüğünüz gibi ne varsa bagajın içinde var. Bu da bagajın ne kadar <laughs> geniş olduğunu gösteriyor kısacası.
Hemen şurayı gösterebilir miyiz? Şu taraflarda arkadaşlar, e, fileler var. Çok güzel ceplikleri var. Opel Astra'nın gerçekten bu işi güzel yaptığını gösteriyor.
Yani tam, tam uzun yol için ideal bir bagaj bana göre. Güzel yani. Opel'i bu konuda takdir ediyorum.
Elektrikli bir bagaj yok tahmin edeceğiniz üzere. E, Devam edelim.
Evet, o çünkü iki bin on iki on üç model, yani normal olarak bir de hani C segmenti bir araç. Ondan dolayı bence iki bin yirmi modellerde artık elektrikli bagajlar var yavaş yavaş. Onu görüyoruz tabii full donanımlı paketlerde.
Evet arkadaşlar, dış görünüşüyle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Hadi içeri geçelim. Arkadaşlar baş boyun mesafesini gösterecek olursak e, arkada evet e, çok da büyük bir baş mesafesi yok ama e, kafaya değmiyor yani.
Bence iyi iyi. bir seksen boyundayım ben.
E, boyunu hemen alalım.
bir seksen boyundayım ama bana göre hoş ve rahat.
Diz mesafesine bakacak olursak da e, ön şoföre göre ayarlanmış. Şoför de bir seksen boylarında bir kişi. Evet, arkada belki e, diz mesafesi olarak çok büyük bir alan yok ama rahatsız edecek de bir durumu yok.
Ee, ama üç kişi sığmaz buraya sanırsam. Çünkü burası biraz dar. Şaft tünelinden dolayı üç kişi buraya sığmaz ama şaft tünelinden dolayı, çünkü bayağı yüksek yapmışlar şaft tünelini. Ee, dört kişilik araç güzel ama e, arkaya çocuklar oturacaksa, bir aile için tabii söylüyorum. Çocuklar oturacaksa çocuklar için ideal. Çünkü çocuklar malum bir seksen bir doksan boyunda olmayacağına göre.
Allah Allah Allah.
Onun haricinde arka hissi için e, onu söyle, bu kadar yani söylemek istediğimiz bu kadar.
Şimdi ön tarafına geçelim arkadaşlar.
Şimdi ön tarafına geçelim. Göğsünü çekmemiz gerekirse gördüğünüz gibi vites altında da led vardır arkadaşlar. Şöyle bir led döşemişler sport pakette. O, bu da bence geceleyin çok güzel oluyor gece duruşunda. Ee, geldiğimizde genel anlamda Opel Astra'ların zaten iç yapısı hep hemen hemen hepsi aynı. Ee, gördüğünüz gibi şöyle yoğun bir tuş özelliğine sahip bir göğüs var. Biraz karışık ama güzel. Otomatik klimalarımız var. Burada iki çift taraflı, iki bölmeli otomatik klimalarımız. Ee, onun haricinde evet gördüğünüz gibi buraya bir güzel bölme yapmışlar. Kapaklı böyle çekilir. Ee, şöyle bayağı derin içine bir şey giriyor. Bunun altı da açılıyor. Elektronik el frenimiz var burada. Ee, beş ileri vitesimiz. Şurada da böyle telefonunu, cüzdanını koyabileceğin bir bölme daha var. Yani oldukça kullanışlı. Flash belleğin takıldığı yeri var. A U X kablosunun e, takıldığı yeri var. Şöyle bir çakmaklık var. Onun haricinde şurada ayarlanabilir kolçak var. Şöyle açılıyor. Kolçağın içi de derin yani. Burası da iyi bir şey. Ruhsatını falan koyabiliyorsun. Ee, başka anlatmamız gerekirse karartmalı dikiz aynası bulunmaktadır. Ee, şurada yağmur sensörünün olduğunu görüyoruz. Yağmur ve far sensörü.
Evet arkadaşlar, göğüs bölümünde e, çok güzel bir tuş kombinasyonu var. E, buradan ana ekranımızı açabiliyoruz. E, buradan telefon görüşmelerimizi kapatıp açabiliyoruz. A U X kısmından A U X girişine bağlı telefonumuzdan müzik açabiliyoruz. C D bölümü var, e, radyo bölümü var hemen burada. E, ve ses açma, ses ayarını yapmak için böyle bir joystick bulunuyor. Ve hemen tuş kombinasyonunun sol tarafında bagaj açma tuşumuz, e, E S P açma kapatma tuşumuz. Evet, spor paket olduğundan dolayı E S P açma kapatma tuşumuz da bulunuyor.
E, park sensörünü açıp kapatma tuşu bulunuyor. Ya bunlar güzel özellik. Kişiye e, daha rahat, daha konforlu bir e, durum sunuyor.
Evet. Evet, bunlar bahsettiğin gibi senin de güzel özellikler, yani güzel çok hani tamam pek işlevi yani var, park sensörünün var, E S P'nin de var, hani daha çok böyle otomobili sevdiren özellikler oluyor böyle, hani tadı tuzu, tadı tuzu oluyor yani kısacası. Evet arkadaşlar, şimdi kontağı yarım kontak yapalım. Ee, gördüğünüz gibi yağmur kontrol ediliyor. Yol bilgisayarı var orada gördüğünüz gibi. Yarı dijital yarı analog gösterge bir panelimiz var. Yol bilgisayarındaki seçenekleri görmek için şuradaki kolda düğme var. Yani böyle aşağı ve yukarı gidiyor. Ona göre değiştiriyor. Şimdi yapıyoruz. Ne var? Ortalama araç hızı var. Anlık tüketim var. Ortalama yakıt tüketimi. Menzil, sürüş bir, sürüş iki gibi şeyleri var. Ondan sonra haricinde menüye basıp araç bilgileri menüsünden hız uyarısı yapabiliyoruz. Yağın kalan ömrünü görebiliyoruz. Onun haricinde şimdi yarım kontak yaptık. Bir de aracı çalıştıralım şimdi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kadran selamlama var. Tüm Opel Astra'larda e, iki bin on ikiden yani J kasadan iki bin yirmi modele kadar hepsinde kadran selamlama var ve bu çok güzel bir özellik. Çünkü C segmenti çoğu araçta yok. Mesela Jetta'dan Ford Focus'ta bu kadran selamlama yok bildiğiniz. Opel bunu çok güzel düşünmüş bu konuda. Onun haricinde farları buradan yakıp söndürüyor. Şu an auto otomatikte sis farları, ya, sis farları burada basıyoruz. Ee, başka da bizim direksiyonla ilgili söyleyecek olursak çok güzel bir direksiyon.
Dursak da
Yani, e, sport böyle sport pakete uyumlu hoş bir direksiyon. Buradan işte telefon gelen aramaları açıyorsun. Şuradan şarkıyı değiştiriyorsun. Ee, şurası hız sabitleme. Hız, hız sabitleme bölümü var. Bu araçlarda otomatikmen bütün araçlar, yani Opel'in bütün, e, donanım olarak full olsun veya boş paket olsun.
bulunuyor.
Hepsinde hız sabitleyici bul-, bulunuyor. Ee, nasıl buradan ayarlıyorsunuz? Mesela şuna basıyorsunuz, açıyorsunuz gördüğünüz gibi. Sonra yolda giderken şuna basıyorsunuz. Bastığınız mı o yeşile dönüyor. Yeşile döndüğünde aktifleşmiş oluyor. Aya, frene dokunduğunuzda tekrar devre dışı kalıyor. Çok güzel düşünülmüş. Şöyle yolda giderken hız arttırıp verebiliyorsunuz. Şöyle azaltabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük, e, bu kadar. Bu araç tanıtımımız Opel Astra bir üç e, Sport paket iki bin on üç model tanıtımımız bu kadar. Bizden bu kadar. Bir dahaki videomuzda, e, yüz abone olursak Opel Astra'nın J kasanın viraj deneyimini yapacağız.
Yol tutuşunu.
Viraj, yol tutuşunu ve yolda gidişatını göstereceğiz. Bizden bu kadar. Bir şey söylemek istiyor musunuz son olarak Ozan?
Ee, bu aracın alınıp alınmaması ile ilgili arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, bir üç bir motor ama kesinlikle sizi e, üzmüyor yolda. E, ve bunu bir sonraki P O V videomuzda e, sizlerle beraber göreceğiz. E, şimdilik bize abone olup like atarsanız çok seviniriz. İyi günler herkese.
Evet, iyi günler.
Var. Bagaj hacmi olarak beş yüz elli litre civarı. Bagaj hacmi olarak açayım mı bagajını?
Evet.
Açayım bagajı.
Öyle de bagaj hacmi olarak de gir, sonra bagaj hacmine gidir, hatta bagajı gösterelim de sonra git kapısını aç.
Kumandayla aç. Evet arkadaşlar, bagaj hacmi.